Birinci e, öykü, öykü yarışmasında birinci olan kişi Leman Elkan. Tebrik ediyorum. E, öykünüzü keyifle okudum ve e, bayıldım. Çok güzeldi. Teşekkür ediyoruz yarışmamıza katıldığınız için. Buyurun, sizi dinleyelim. Düşüncelerinizi alalım.
Ben teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir dergiyi bizlere kazandırdığınız için başta Kadir Bey size ve e, Okur Yazar Kitaplar ailesine teşekkür ediyorum. E, jüri üyesi arkadaşlara teşekkür ediyorum. Beni e, böyle güzel bir yere layık gördükleri için. Ve bir teşekkürüm daha var. Ben duygularımın taştığı zamanlar şiirler yazıyordum. Böyle duygularım bazen ağlamak yetmez ya insana. O zaman şiirlerle dile getiriyordum duygularımı ama hikaye yazmaya Elif Ece Kırımlı hocam, kardeşim, arkadaşımla başladım. Ona da çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Hikayelerimde ben koskocaman dünya kadar bir mahallem var. Oradan her hafta bir insan seçiyorum. Daha doğrusu onlar geliyorlar bana, beni yaz, beni anlat diye ve onları anlatıyorum. Ama böyle bir yarışmada birinci olmak, çok değerli bir hediye almak benim için çok çok önemliydi. Çok teşekkür ediyorum. Çok duygulandım, konuşamıyorum.
<laughs> Ya sizi mutlu, mutlu olduğunuzu görmek bizleri ayrıca mutlu ediyor. Amacımıza ulaştığımız